Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kozlu'yu tanıtacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim Cumhuriyet Yeni Okulum arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben marketten çıkıyorum. Az önce ben video çekmiştim ama arkadaşlar video şey oldu arkadaşlar. Video markette adam izin vermedi. Neyse arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi evler var, görmüş olduğunuz gibi böyle. Bu benim Cumhuriyet Yeni Okulum arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar. Benim başka okulumda göstereceğim ama alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yandaki zil tuşunu açarsanız cansınız arkadaşlar. Neyse. Gidelim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arabalar var. Burada terzici var. Bakın arkadaşlar. Terzici gördü. Ayakkabıcı var. Şimdilik. Öyle arkadaşlar böyle burada şeyler var işte. Böyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar böyle yerler var. Markette de bunları aldım arkadaşlar. Demek şunlar böyle. Şimdi eve gidince ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim eski okulum da var. Arkadaşlar gidelim. Şimdi durun bekleyin. Arkadaşlar. Tamam video. Şimdi arkadaşlar burada da benim eski okulum arkadaşlar. Atatürk İlkokulu. O orası yıkılacak arkadaşlar. Neyse gidelim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Gidelim eve gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Kozlu benim eski okulum arkadaşlar. Biz de bu Kozlu biliyorsunuz arkadaşlar. Biz sarı binada oturuyoruz. Size göstereceğim. Şu sarı bina var ya arkadaşlar. Onun en üst katında oturuyoruz. Orada arabalar geçiyor. Biz ne yapacağız? Ben şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim. Şimdi arkadaşlar böyle gittiğimizde de şimdi arkadaşlar biz sarı binanın en üst katına çıkacağız. Arkadaşlar. Şimdi markette eve gidince size gösteririm. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eve gidiyoruz. Gelin. Sizlerle birlikte eve geçelim.
Evimize geçiyor gidiyoruz. Şu kapı açıktır inşallah. Gidelim bakalım, açıktır belki. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada daha fazla doğa videolarını istiyorsanız alttan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ay, arkadaşlar çok yoruldum. Çok yoruldum, durun bekleyin. Öldüm ya. İşte. Hadi bakalım. Gidelim eve. Videoyu durdurayım mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bir de bizim köpek var arkadaşlar. Bizim köpek değil de. İşte bir köpek arkadaşlar. Ne yapıyorsun köpek, iyi misin? Arkadaşlar köpek çok iyi herhalde. Arkadaşlar çıkalım şimdi. Bir dakika durun. Geldik. Gidiyoruz eve. Eve geldik arkadaşlar. Evimizin en üst katında oturuyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar videoyu şimdi bitireceğim arkadaşlar. Birazdan video bitecek. Arkadaşlar şimdi bitsin video. Bak arkadaşlar şu siyah kapı var ya, onun siyah kapıdan sonra oturmuyoruz. Biz katta oturuyoruz. Bakın. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar. İnşallah severek beni izlemişsiniz. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.